Bugün Hanif'le beraberiz. Kendisi küçük yaşlarda eğitim alarak oto elektrikçi olmuş durumda. Kendisine öncelikle tebrik ediyorum. Çünkü bizim ustalara çok ihtiyacımız var. Küçük yaşta sanayide çalışmak nasıldı Hanif? Seni en çok etkileyen neydi o günlerde?
Vallahi küçük yaşta sanayiye işte babam gönderiyordu. İlk önce arada sırada işten kaçtık, kaçmadık değil. İşte sonunda başarmaya çalıştık işte. Sanayi güzel ya aslında meslek olarak.
Peki
Ha, gurur diyorum mesleğimle.
biz de senden gurur duyuyoruz gerçekten.
Allah razı olsun.
Bir Hataylı ve Kumlulu olarak. Erkek egemen bir ortamda küçük bir erkek olarak oto elektrik işine nasıl başladın? Cesaretin nereden geliyordu?
Yani şöyle belli bir şeyden sonra zaten kendi kendi isteğim oldu. Hani kafaya koymaya başladım. Hani başka olur yok. Artık sanayide olduğumuz için devamlı sürekli artık işi kavrama durumuna geçtim. Sürekli ustanın elinin altında hani dayak yedik. Kafamız da kırıldı. Kırılmadı değil yani. Yalan konuşmaya gerek yok. Yani öylelikle işi öğrendik. Yani ondan sonra askere gittim geldim. Dükkan açtım.
Hayırlı olsun öncelikle dükkanın gerçekten.
Allah Allah razı olsun.
İnşallah bereketli işler olur. Hiç unutamadığın bir tamir hikayen var mı? Böyle kahkahalık ya da şaşırtıcı bir şey.
Vallahi çok var da şimdi hatırlamıyorum artık küçüklüğüm.
Bir tanesini söylesen.
En son işte şu olmuştu. Yani birden araba şarj dinamo olmuştu. Araba gelmişti öyle. Yani onun şeyine kapıldım, bayağı bir paniklemiştik.
Arabayı mı yaktın yani?
Yok, arabayı yakmadım. Araba geldi direkt yani şu oldu ya, yanmaya başladı şey.
Hiç. Hani peki sence çırak neden yetişmiyor sanayide?
Abi vallahi çırak niye yetişmez? Çırak muzurluk yapıyor. Ora bura kaçıyor, işten kaçıyor. Usta da dayanamıyor tabii. Her dakika her dakika gel şunu yap bunu yap olmaz abi. Yani çırak dediğin işten severek yapması lazım işini.
O yüzden mi kafan kırıldı dayak yedin?
Evet, kafam kırıldı. Yani işten severek yapmalı işini.
Peki kardeşini çırağın yapmışsın herhalde.
Evet kardeşim.
Ustan hakkında ne düşünüyorsun? Hiçbir şey düşünmüyor musun? Nasıl bir usta, iyi mi?
İyi.
Peki sana iyi davranıyor mu? Davranmıyor mu?
Yok.
Niye? Kaçıyor musun?
Yok.
İşten kaçıyor ama.
Evet. Hani peki şimdiki çocuklara ya da genç kızlara bu konuda ne söylemek istersin?
Vallahi şimdiki gençlere ne söylemek isterim? Yani bence meslek güzel yani. Sanayide çalışmalarını tavsiye ederim. Herhalde okuyup da okumayanları diyorum.
Yani sanayide çalışmalarını tavsiye ederim. Yani sanayi güzel bir yer, meslek. Hani meslek gibisi yoktur zaten, sanat. Çok güzel bir şey.
Hanif, peki adresini söyleyebilir misin? Hatay Kumlu'da sanayiden uzak bir yerdesin.
Evet, Hatay, evet, Hatay Kumlu ilçesindeyim. <clears throat> Sanayide dükkan bulamadığım için Kumlu'ya gelirken sağ taraf girişteyim direkt. Dükkanım var. Numara, evet, herkesi beklerim dükkanıma.
Herkesi bekliyoruz o zaman. Dükkanın hayırlı uğurlu olsun inşallah kardeşim.
Sağ olun, Allah razı olsun. Teşekkür ederim.